Herkese yeni bir videodan selamlar, sevgiler dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte San Jerónimo de Surco'da doğal güzellikleriyle bilinen Catarata Cuchumachay'ı keşfedeceğiz. Burası yüksekten düşen suyun yarattığı muazzam görüntü ve etrafındaki yeşil doğal alanlarıyla birlikte adeta bir huzur köşesi. Eğer hazırsanız bu doğa harikasını hep birlikte keşfedelim. Videoda geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Bu yolculuklarda sizlerin desteklerinizi görmek bana çok büyük bir moral, motivasyon veriyor. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum destekleriniz için. Hazırsınız, macera başlasın. Burası da Chosica Parque diye geçiyor. Buradan Matucana otobüslere binip San Jerónimo de Surco'ya gideceğiz. Otobüsten tam da şurada da durak var. Burada da bakkalların, restoranların, tuvaletlerin vesaire de bulunduğu bir yer. Şurası da San Jerónimo de Surco'nun meydanı. Öyle yukarı doğru da gidiyor. Ufak bir kasaba burası da. Şu ileride de giriş ücreti ödeyeceğiz. Yine ufak pazar vesaire de var burada. Hava da sıcak. Güzel. Tur ajanteleri var da pek de gerek yok gibi. Bakkal vesaire de var, hediyelik eşyalar. Burada da et pişiriyorlar. Tabi domuz eti. Şimdi ücreti ödeyelim. Devam ederiz. Şu aşağıdan girişimizi yaptık. Ve sonrasında giriş ücreti verdik. Şimdi şu aşağısı Catarata Huano'nu gidiyor. O da bir saat iki saat uzaklıkta mesafe. Ayrıca Catarata Palaka da var. O da üç dört saat uzaklıkta. Biz de şu yukarı doğru gideceğiz şimdi. Gideceğimiz yerin de ismi zaten Catarata Cuchumachay diye geçiyordu. O da bir saat falan uzaklıkta diyorlar. Umarım da öyledir. Daha önce de Catarata Huano'nun videosunu yapmışım. Eğer izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz dostlar. O da güzel olmuştu. Hatta şöyle göstereyim. Şu yukarıdan da e, Catarata Palaka'ya gidiyor. Tabi Orası bayağı uzakta yani ve yürüyüş yolları bayağı zor yani. Olmadı oraya başka zaman gidebilirsek gideriz. O dediğim yerden olduğu gibi dümdüz geldik. İsmi de Cuchimachay diye geçiyormuş. Şimdi biraz daha şöyle ileri doğru yürüyeceğiz. Bu yol, rota biraz daha iyi yani, yorucu değil. Google'a baktığımızda farklı yerden götürüyor, o da bayağı zor. Şimdi şuradan doğru yürüyeceğiz. Şu dağlara doğru gideceğiz sanırım. Burası da e, Huarachi eyaletine bağlı San Jerónimo de Surco dostlar. Lima'dan öyle. Lima'dan Chosica'ya, Chosica'dan da buraya otobüsler var. Otobüslerin fiyatları da normalde ben daha önce beş solesi demiştim ama bugün otobüs altı solesi istedi hafta sonu diye. Ya, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle devam edelim biz. Yürümeye devam ediyoruz. Tabii daha gideceğimiz uzun yol bulunuyor. Buraya da bugün gelme sebebim o önceki seyahatim yarım kalmıştı. O yarım kalan seyahatimi tamamlamaya geldim. Fakat burası da güzelmiş yani. Tabii böyle tabelalarda gideceğiniz yere kadar götürüyor sizi. Burada nehir gibi bir yer varmış fakat kurumuş. Yollar yine tehlikeli. Aksiyon dolu bir macera olacak sanırım. Adımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Şöyle de gidiyoruz, bizi güzel bir rotadan götürüyor. Doğayla iç içe. Eğer bir gün Lima'ya geleceksiniz veyahut da Lima'da olanlar için burası güzel bir referans olur. Zaten kanalında da bu bölgeyle ilgili birçok video mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Sizlere güzel bir referans olur dediğim gibi.
Şuradan gideceğiz. Yine burada bağ bahçe bulunuyor. Zaten bu bölgede daha önceki videolarda da dediğim gibi avokado, çirimoya, elma vesaire üretimiyle de ön plana çıkıyor. Şuradan gidiyoruz. Bu kişi de buraya harika bir prefabrikten ev yapmış. Bayağı iyi yani. Sanırım biz de geldik gibi diyeceğim de gelmemişiz. Bunlar ne ayak bilmiyorum. Şu ileride de sanırım restoran bulunuyor. Fakat orası hoşuma gitti yani. Evet, burada banyoların, restoranların bulunduğu bir yer. Güzel bir yer yapmışlar. Doğayla iç içe valla. Şurada da farklı bir yer var. Ne güzel. İnsanlar burada yaşıyor. Daha burada havuz var. Sanırım kiralayıp hafta sonları vakit geçiriyorlar. Öyle bir yer. Evet. Orası havuzlu bungalov tarzı yerler. Bir saat yürüyüşün ardından sonunda varacağımız yere geldik. Şu iki dağın arasından dümdüz yürüyünce sizi buraya getiriyor. Harika bir şelale. Şimdi aşağıda inip size yakından da gösterelim. Burada da böyle oturup dinlenebileceğiniz bir yer yapmışlar. Muazzam bir doğa harikası. Hafta sonu olsun. Kaçıp kafa dinlenmelik bir yer gerçekten dostlar burası. <laughs> Bayağı hoşuma gitti yani.
Şelale Cuchimachay'a geldim. Yine burada girip yüzmek isterseniz de yüzebilirsiniz ama bayağı pis. Burası da doğanın kalbinde tertemiz hava ve eşsiz manzarasıyla adeta büyüleyici bir yer. Yüksekten akan şelalenin suyuyla insanın ruhunu dinlendiriyor. Lima'ya da yakın olması ayrı bir güzel. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Burada da ilkokul öğrencilerin yaptığı bir gösteri var. Denk geldim, size de göstermek istedim.
Nuestros niños cargados de patriotismo nuestro distrito, así como así es, señores.
Asker gibi yürüyorlar. Enteresan. Bugünkü maceramızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizlere Catarata Cuchumachay'ın atmosferini elimden geldiğince paylaşmaya ve göstermeye çalıştım. Umarım ki izlerken de siz de keyif almışsınızdır. Eğer videoda hoşunuza gittiyse videomu beğenip kanalıma abone olup videoyla ilgili yorumlarınızı veya herhangi bir sorunuz varsa da yorum yazarsanız ben de sizlere cevaplarım. Sizlerin destekleri de bu yolculukta benim için çok çok önemli. Bana moral motivasyon veriyor. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum destekleriniz için. Bir sonraki macera videosunda da görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın.